Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte 7. temaya başlıyoruz arkadaşlar. Veriden olasılığa diyeceğiz ve tüm etkinliklerimizi yapmaya çalışacağız. Başlıyoruz inşallah. İki derste bitecek zaten. Bu ilk dersimiz, bir sonraki derste bitirmeye çalışacağız. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak birer cümle yazınız. Asla kola içmem. Belki pizza yiyebilirim. Ödevimi evde unutmuş olabilir. Ödevini evde unutmuş olabilir. Rakamların yazılı olduğu bir torbadan 10 sayısının çıkması imkansızdır. Rakamlar arasında seçtiğimiz bir sayının asal olması mümkündür. Rakamların bulunduğu bir, artık hep rakamlardan gittik. Rakamların bulunduğu bir torbadan bir kağıt çektiğimde bu kesinlikle bir basamaklıdır. Büyük bir ihtimal nasıl diyelim? 10 tane kırmızı bilye, 2 tane mavi bilyenin bulunduğu bir torbadan bir bilye çektiğimde büyük bir ihtimalle kırmızı bilye gelecektir. Kırmızı ve mavi bilyelerin bulunduğu bir torbadan beyaz renkli bilye çekmek mümkün değildir şeklinde yazabilirsiniz. Yani söyleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Zaten hani bu büyük bir ihtimal bireysel etkinlik olarak tıklanabilseydi hani diyecekti yani. Ben de sadece bir fikir olması açısından sizlere söyledim. Benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz. Özgürsünüz, istediğiniz gibi. Yeter ki o kelimeye mantık olarak uygun olsun yani. Herhangi bir farklılık yok. İlla ki benim demem gerekmiyor yani. Evet. Şimdi aşağıdaki eş parça şekillerden rastgele seçilen birinin yeşil olma olasılığı ile ilgili cümle kurunuz. Seçilen parçanın yeşil olması kesindir. Yeşil olması kesindir. Seçilen parçanın yeşil olması imkansızdır. İmkansızdır.
Neden hepsi mavi? Seçilen parçanın yeşil olması ile mavi olması eşittir. Mavi olması eşit olasılıklıdır. Neden? 6 parça var, 3 sarı, 3 mavi. Yani eşit olacaktır. Yarı yarıya boyanmış parçalarımız. İkinci etkinliğimiz bu şekilde. Kesin olay, imkansız olay, eşit olay. Yani kesin olay, imkansız olay, eşit olay. Haydi bakalım. C bölümündeki sorularımıza geçelim. Evet, hadi bakalım. Şimdi aşağıdaki kesir ondalık gösterim ve yüzdelik gösterimlerden olasılık değeri olabilenlerin bulunduğu bölmeyi boyayınız. Biz boyamayalım, yuvarlak içine alalım. Olur mu? Şimdi arkadaşlar bir olasılık değeri 0 olabilir, imkansız olay. 1 olabilir, kesin olay. İmkansız olay, kesin olay. Şimdi onun haricindeki olasılık değerleri 0 ile 1 arasında değer alır. 1'den büyük olamaz, 0'dan küçük olamaz. 7 bölü 5 olmaz. 1'den büyük. 0 olabilir, imkansız olay. 3 bölü 4 olabilir. Olmaz. Neden? 1'den büyük. 3 bölü 13 olabilir. 0,26 olabilir. 0,3 olabilir. 1,25 olmaz, 1'den büyük. 2,5, 2,5 olmaz, 1'den büyük. 0,99 olabilir. Neden? 1'den küçük. %100 olabilir. Hiç sıkıntı yok. Kesin olaydır. Kesindir yani. %1 olabilir. %65 olabilir. %48 olabilir. %20 olabilir. Hepsi olabilir yani. Yüzdelik dilimde hepsi olabilir. Çünkü hepsi 0 ile 1 arasında oluyor. Evet, C şıkkı, C kısımdaki sorular böyle. D'ye bakalım. Kesin olay, imkansız olay. Hadi bakalım. Salı gününden sonra çarşambanın gelmesi kesin olaydır. Yani bizim bildiğimiz, kabul ettiğimiz günlere göre pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diye devam ettiği için kesin yani. Bunun kaçarı yok. Kaçarı yok. Ha, çarşamba günü canı sıkılmıştır. Ben gelmeyeyim, perşembeyi önce sen gel <laughs> diyebilir mi yani? Onu bilmiyorum ya. Bu kadar seçme şansı yok herhalde. Bir madeni para atıldığında üst yüze yazı gelmesi, üst yüze yazı gelmesi, bir madeni para atıldığında üst yüze yazı gelmesi yani eşit olasılıklı yani yazı da gelir, tura da gelir. Bir farenin uçması imkansız olay. Bizim bildiğimiz fareler herhangi bir deneysel bir şey yapılmamıştan bahsediyoruz. Fare uçmaz. Hızlı hızlı koşar gider. Kediden görürse yani.
Haftanın günlerinden rastgele seçilen birinin sessiz harf ile başlaması. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Kesin olay. Sessiz harfle başlıyor. Hepsi. Hiç bak bu soru sayesinde fark ettim. Ya hani biliyoruz tabii ki de gerçekten sesli harfle başlayan gün yok. Çok ilginç. Ama kesin olay yani. Şimdi paralel doğruların kesişmesi imkansız olay. Ya bir olay illaki kesin olay, imkansız olay diye olacak da bir kaydı yok. Bir sınıftan rastgele seçilen öğrencinin kız olması olabilir, olmayabilir. Eğer sınıfta ne kadar kız varsa o kadar. Yani hiç kız yoksa belki o zaman diyebilirsin imkansız olan, bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz. Bir sınıfta kız öğrenci de olur, erkek öğrenci de olur değil mi? Karma eğitim var sonuçta. Yani bir şey diyemeyiz yani. Ne kesin olay ne imkansız olay. Arada bir olay yani artık. Arada bir olay, evet. Yeni bir tabir. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, böyle D şıkkını da hallettik. Devam edelim. Ha, şeye mi geçtik şimdi? Süreç testi 1'e geçmişiz. Haydi bakalım. Evet. Şimdi süreç testi 1'den devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir zar atıldığında 3'ten büyük bir sayı gelme olasılığı 3'ten küçük bir sayı gelme olasılığından daha fazladır. 3'ten büyük 4, 5, 6. Zarın üzerindeki sayıları yazalım. 3'ten büyük 3 tane var. 3'ten küçük 2 tane var. Doğru. Aynen öyle. Bir doğru. Bir madeni para atıldığında yazı gelme olasılığı tura gelme olasılığı eşittir. Çünkü iki yüzü var. Biri yazı, biri tura. Mart ayı içerisinde rastgele seçilen bir günün hafta sonu olma olasılığı hafta içi olma olasılığından daha fazla, daha azdır. Hafta sonu tabii yani her zaman, her zaman bu. Her zaman böyle. Evet, doğru yani bir. Bir futbol takımında rastgele seçilen bir oyuncunun kaleci olma olasılığı ile kaleci olma olasılığı eşittir. Olur mu canım? Yarısı kaleci yarısı kaleci değil mi? 11 tane futbolcu var, bir tanesi kaleci yani. Yapma gözünü sevdiğimin ya. Böyle bir mantık olabilir mi yani? D şıkkı. Yanlış. Yani futbolu yeniden yazıyorsun galiba. Şeyde öyleymiş galiba. Kuzey Kore'de biraz farklı bir futbol şeyi vardı. Duydum. Yani asparagas haber de olabilir de. Bizim ülkemizde yani genel geçer kural 11 oyuncu var. Bir tanesi kaleci, 10 tanesi şey. Her biri kendi içinde eş parçalara ayrılmış aşağıdaki çarklar döndürülüyor. Bu çarklar durduğunda ibrenin boyalı bölgeyi gösterme olasılığı hangisinde daha fazladır? Yani A şıkkı canım. Yarısı boyalı. Diğerinde 3'te 1'i. C şıkkında 4'te 1'i. D şıkkında hele hele çok az. 5'te 1'i. Azıcık kısım yani. Ama A şıkkı yarısı. Aşağıdaki kelimelerden rastgele bir harf işaretleniyor. Buna göre hangisinde sesli harf işaretleme olasılığı ile sessiz harf işaretleme olasılığı eşittir? Ha. İki tane sesli var. 1, 2, 3 sesli. 1, 2, 3, 4 sessiz var. Olmaz. B şıkkı Bolu. 2 sesli 2 sessiz var. Bolu'ya tüm illerimize sevgi saygılar.
Evet. Şimdi bir tane ayıp olur değil mi? Aşağıdakilerden hangisi o herhangi bir olayın olasılık değeri olamaz? Biraz önce söylemiştik. 0 ile 1 arasında değer alır. Birden büyük olamaz. 7 bölü 6'nın ne işi var burada? Daha biraz önce anlattık. Bak dersi hiç dinlememiş. Dördüncü soru hiç dersi dinlememiş. Bak çok ayıp yani. Aşağıdakilerden hangisi kesin olaydır? Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olması hayır. Bir madeni para atıldığında tura gelmesi hayır. 8A sınıfından seçilen bir öğrencinin 41 yaşında olması imkansız olay. Kesin olay değil. Ya o kadar da sınıfta kalınmaz ki ya. 41 yaşına gelmişsin dostum ya. Ancak o öğretmen olabilir ama öğrenci olmaz. Bir zar atıldığında üst yüzeyine 8'den küçük bir sayı gelme ihtimali kesin olay. Hep bir zarın üzerindeki sayılar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani. Aşağıdakilerden hangisi imkansız olaydır? Berna'nın 29 Şubat'ta doğması olabilir. 4 yılda bir 29. Şeyma'nın 20 soruluk matematik sınavında 22 doğrusunun olması imkansız olay. Böyle bir şey yok. Ancak kendisinin soru yazıp cevaplaması lazım. Yani. Evet hadi bakalım. Benim öyle bir öğrencim olmuştu ya. Üniversite 1. sınıfta analitik geometri okutuyoruz. Öğrenci kendi soru yazıp cevaplamıştı. Ama galiba çoğu soru da yanlıştı galiba. Bilmiyorum ya da analitik geometri farklı bir ders de olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim yani. Fırından yeni çıkarılan bir ekmeğin sıcak olması yani kesin olay canım. Yeni çıkarılmış da sıcacık yani. Sınıfımızın en düşük sınav notu 47'dir. Serpil öğretmenin açıklamasına göre sınavdaki bir öğrencinin sınav notunun 45 olması imkansız olay. 0. En düşük 47. Daha da düşüremeyiz yani değil mi? Düşmesin zaten, 47 bile düşük bir not bence yani. Aşağıdaki tabaklardan hangisinin naneli şeker seçme olasılığı en fazladır? Hangisinde daha fazlaysa değil mi? En fazladır. Ha. Yarı yarıya. B şıkkı bence. B şıkkı. Diğerleri daha az. Yarı yarıya. 3 naneli 3 çilekli. 5, 6 şeker var. Bir tanesi naneli arkadaş. Bunda da yakın ama bu eşit. Bu eşit. Yani yarı yarıya. Devam. Sadece mercimek, ezogelin ve yayla çorbası satıldığı bir çorbacıda sipariş edilen çorbadan rastgele seçilen birinin mercimek, ezogelin veya yayla olma olasılığı eşit olasılıklıdır. Bu verilere uygun eş parçalı daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Yani eşit hepsi eşit parçalı olacak arkadaşlar. Hangisinde var? Yani C şıkkı bariz belli. Ben buradayım, buradayım diyor yani. Arkadaşlar şimdi ben bu soruları anlatmıyorum. Bazen bir tepki oluyor öğrenci arkadaşlarımızdan. Hocam işte sen Ya da bazen izleyen velilerimizden de bazen gelebiliyor ama benim suçum değil. Mesela ben şimdi bu soruyu sen ne zaman izliyorsun? Yemekle alakalı hadi canlı yemek istedi. Ben ne yapabilirim? Mesela ya da hani fırından sıcak ekmek çıktı şimdi ya da naneli şeker istedi. Soruyu ben yazmıyorum. Hani ben gönül ister ki tabii ki herkes her şeyi istediği zaman ulaşabilsin ama ulaşamıyor da olabilir. Yani benim suçum değil yani bunlar. Bazen oluyor da hani böyle belki şakasına diyorlar ama hani benim bir suçum yok yani. Aşağıdaki eş bölünme çarklar çevriliyor. Buna göre çarkların kaç tanesinin okun gösterdiği bölgenin mavi olması %50'dir. Yarı yarıya. Bunda yarı yarıya. Bunda yarı yarıya olmaz. Bunda yarı yarıya olmaz. Bu 3'te 1. Bu yarı yarıya. Bu da olmaz. İki tanesinde arkadaşlar. 11 B. Bak burada hepsi eşitmiş gibi ama 6'da 2 yani 3'te 1 %50 olmuyor. %50 olmuyor burada. %50 olmuyor. Hepsinin olasılığı eşit ama 3'te 1. %50 değil. 3'te 1'i %50 yapamazsın. Şunda yaparsın. Şunda da yaparsın. Bunda da yine hepsi 3'te 1'dir yani. Yine olmaz. 3'te 1'i %50 yapamıyoruz arkadaşlar. Olsa dükkan sizin yani. Niye yapmayalım? Evet. Evet arkadaşlar, bu dersimizdeki sorularımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde geri kalan testlerimizi bitirip sonra artık noktalamış olacağız. Evet, bir sonraki derste bu derste görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.